Teşekkür ederim. Yardım edecek misin bana?
Bebeğinin öldüğünü kabul et bir an önce. Bu gerçekle ne kadar çabuk yüzleşirsen o kadar kolay olur senin için. Yoksa arada kalırsın benim gibi. Acın daha da çoğalır. Ben ne seni olduğun gibi kabullenebildim ne de seni kaybettiğimi. Şimdi bak, kendi cehennemimde debeleniyorum. Benden sana son bir baba nasihatı. Bir an önce çek git buralardan. Burada saklanmana müsaade edemem. Başını belaya sokarken bana sormadın. Bundan sonra da benden yardım bekleme.
Baba yalvarıyorum, doktora ihtiyacım var. Nasihata değil. Senden son kez bir şey istiyorum. Allah biliyor ya, bu kadar çaresiz durumda olmasam onu da istemezdim ama kahretsin, başka şansım yok. Bir doktor çağır. Başka bir şey istemiyorum. Ondan sonra çekip gideceğim zaten buradan. Görmeyeceksin bir daha yüzümü. Ah. Tahsin. Neredesin Tahsin?
Zeliha.
Tahsin abi. Suat ben abi.
Suat.
Abim sen 2 dakikada unutmuşsun beni. Suat ben eczaneden. Kalfa Suat. Gel. Eşiniz gitti abi. Ne? Zeliha abla gitti. Nasıl, nereye gitti? Dur abi dur, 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 sakin ol, her şey yolunda. Yani öyle de demeyelim tabii şimdi ama güvende Zeliha abla. O bekledi seni epey ama ağrısı arttı. Öyle olunca ben de ağrı kesici verdim. Rahatladı biraz, gitti.
Nereye gitti?
Onu ben bilmem abi. Ama sana bak bunu bıraktı. Çok korktu. Benden de rica etti gelirsen diye.
Tahsin, Suzan abla mutfakta pasaportları buldu. Polis çağırdı eve. Son anda kaçtım. Merak etme, iyiyim. Ama seni çok merak ediyorum. Başına her ne geldiyse benim yüzümden geldi. Belki de binmeliydin o gemiye Tahsin. Kaçıp kurtarmalıydın kendini. Ben bebeğimi bulmadan hiçbir yere gitmeyeceğim. Ama sen gitmeliydin belki de. Kurtulmalıydın. Benden de, benle gelen belalardan da. Hala geç değil bunun için. Şansın varken kaç kurtul Tahsin. Bil ki seni sonsuza kadar unutmayacağım. Umarım bu mektup eline geçer. Umarım iyisindir. Yoksa kendimi asla affetmeyeceğim.
Abi. Abi ne oldu senin yüzüne? İyi misin? Polis mi yaptı? İyi misin abi? Eşiniz çok güçlü bir kadın abi, merak etme. Bunca acıya nasıl dayandıysa.
Eşim değil Zeliha.
Abi. Tahsin abi, mahsur yoksa bir şey sorabilir miyim abi? Ya, abla yeni doğum yaptı belli ki değil mi abi? Bebek nerede abi? Yoksa...
Bebek kayıp.
Nasıl kayıp abi, ne diyorsun sen?
Doğumdan sonra Zeliha'ya bebeğinin öldüğünü söylediler. Zeliha inanmıyor bebeğinin öldüğüne, yaşadığını düşünüyor.
Nerede o zaman bebek? Kaçırıldı mı yani? Anlamadım ki, ne oldu o zaman?
Bilmiyorum. Kayıtlar karışmış olabilir. Her şey olabilir. Ya da en kötüsü.
Ne?
Bebek öldü, Zeliha kabullenemiyor durumu.
Sen ne düşünüyorsun peki abi?
Gerçeği ortaya çıkarmayı. Ben Zeliha'nın içgüdüsüne güveniyorum. Hastanedeki belgelere ulaşıp bu işin aslını öğrenmekten başka şansımız yok.
Nasıl yapacaksın ki o işi abi? Belli ki fişlendiniz ikiniz de, baksana polis peşinizde. Hem öyle önüne geleni göstermezler ki bu kayıtları.
Başka şansım yok. Denemek zorundayım.
Hangi hastane abicim bu?
Feriköy Devlet Hastanesi.
Ha, şu postanenin arkasındaki.
Abi. Ya Elif var abi. Görsen bir içim su. Çok çok güzel bir kız. Bizim köyden. Bak çocukken ben maşayla elini yaktıydım bunu. İstemeden tabii. O öyle yanağımdan öptüydü benim de. <laughs> Ben de heyecandan maşayı düşürdüydüm bunun eline.
Ee?
Eşek sudan gelinceye kadar dövdüydü babam.
Onu demiyorum oğlum, bana niye anlatıyorsun?
Ya kız hemşire çıktı abi. O dediğin hastane, Deriköy Devlet Hastanesi postanenin arkasındaki. Orada işte hemşire kız abi. Gel gidelim bulalım Elif'i. Ben çok özür dilediydim zamanında da senin için 100 kere daha dilerim. Ne olacak? İşiniz görülsün yeter ki.
Nasıl Fuat?
Emret abi.
Ya çalışmıyorsa senin kız bu gece?
Ya iyi düşünelim, iyi olsun be abi. Ya vallahi ben de sana söylediğimden beri aynı şeyi düşünüyorum abi. Ulan fiyakalı fiyakalı laflar ettin ya bulamazsan kızı diyorum kendime. Rezil olursun oğlum diyorum ama sana bir şey söyledim mi? Yok. O yüzden senden de ricam iyi düşünelim, iyi olsun abi. Hadi yürü.
Cins adamsın hakikaten Fuat.
Suat abi. Fuat abimin adı. Hayırlı akşamlar abiciğim. Bu doğumhane ne taraftaydı acaba?
Sağdan devam edin, ileride koridorun sonunda.
Tamamdır, sağ olasın. İyi nöbetler.
Sağ ol.
Bu mu senin kız?
Yok be abi, ben bir içim su dedim, bir içim su mu bu kız?
Hadi yürü sor bakayım senin kızı.
Abi sen böyle senin kız, senin kız dedikçe içim bir tuhaf oluyor ha. İnşallah yani ne diyelim.
Hadi yürü, zevzeklik yapma hadi.
Merhaba. İyi akşamlar.
Buyurun.
Elif'e bakmıştım ben ama.
Elif?
Elif hemşire. Burada doğumhanede görevli kendisi.
Hayır, öyle biri çalışmıyor burada.
Bir dakika, nasıl olur ya? Elif, kumral, böyle siz yaşlarda, yani sizden güzel olmasın biblo gibi bir kızdır. Yeşil gözlü.
Yani maalesef üzgünüm. Elif adında bir hemşire çalışmıyor burada.
Kızım, yeni bir doğum kaydı yapılacak. Ben odaya bıraktım. Sen kaydı yapıp dolaba kaldırıver sonra. İşin bitince halledersin, tamam mı?
Olur abla.
Elif'i hatırlamadın yani sen şimdi öyle mi?
Hayır kardeşim, tanımadım. Yani burada bir sürü işim gücüm var. Başka bir şey yoksa oyalama beni lütfen.
Allah Allah, nasıl olur ya? Beni var bir tane yanında. Anne, bak bunun annesi Behiye Aksoy'a benzer. Şarkıcı var ya, adını anmayacağımı söyler hani.
Yahu ben kızı tanımıyorum. Sen gelmiş bana anasının kime benzediğini söylüyorsun. Nereden bileyim ben?
Evet, Behiye Aksoy'u bilirsin.
Bilirim.
Sever misin peki?
Yani severim de sen öyle adını anmayacağım falan deyince.
Ee?
Ne bileyim Neşe Karaböcek dururken.
İşte şimdi tam kalbimden vurdun beni bak. Yani Neşe Karaböcek dedim mi akan sular durur. Geçse de gençlik çağım,
Sessiz ol. Biri duyacak.
hoş kalsa da kucağım,
Hoş değil o bir kere, boş.
boş kalsa...
Şşş, sessiz ol.
İyi nöbetler hemşire hanım.
Buyurun.
Ben Baltalimanı Devlet Hastanesi'nden Doktor Faruk Kalender. Görevli hemşire sizsiniz sanırım.
Evet hocam, buyurun.
Benim sizden bir ricam olacak. Bir hastam için. Sizin hastanenizde doğum yapmış. Belgelerini bir görebilir miyim lütfen?
Hastanızın adı neydi acaba hocam? Bir saniyenizi rica ediyorum hocam. Dosyaları bulup çıkartıyorum.
Tabii bekliyorum.
Ben de bekliyorum.